Латинская Америка и Африка.
Ve biz ümit ediyoruz ki bizi Türkiye destek verecek, bize Müslüman e, ümmeti destek verecek bu konuda, çünkü bizi bugün Latin Amerika destekliyor
И Африка.
ve Afrika ülkeleri.
Латинская Америка и
Olimpiyat oyunlarından men edilmesi için
Мы не должны допустить двойных стандартов Международного олимпийского комитета.
Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin çifte standartlarına izin vermemeliyiz.
Братья в Турции, помните, наши братья и сестры в Палестине нуждаются в вашей поддержке.
Türk kardeşlerimiz, şunu unutmayın ki Filistin'deki kardeşlerimizin kardeşlerimizin desteğimize ihtiyaçları var.
Без поддержки Турции никогда Палестина не станет свободной.
Türkiye'nin desteği olmadan Filistin hiçbir zaman özgür olamayacak.
Свободу Палестине!
Filistin'e özgürlük!
Аллаху Акбар!
Filistin denince akla ne geliyor? Mazlumlar geliyor. Bir avuç Müslüman kardeşlerimizin, mücahit kardeşlerimizin aylardır gece gündüz demeden Siyonizm, İsrail bombaları altında inim inim inlerken Şanlıurfa'da biz rahat uyuyamayız.
İsrail'in zulmü karşısında sadece ve sadece yüreklerdeki imanın gücüyle mücadele vererek insanlığın ve Müslümanların haysiyetini koruma görevini üstlenen Filistinli kardeşlerimizi de özellikle selamlıyorum. İnançlarını ve vatanlarını savunurken şehit olan Filistinli kardeşlerimize Rabbimden rahmet diliyorum. Bu kutlu mücadelede yaralanan gazilerimize Rabbimden acil şifalar diliyorum. Değerli kardeşlerim, Kudüs, Peygamber Efendimizin miraca çıktığı ulu mekandır. Kudüs, Müslüman, Müslümanların ilk kıblesinin bulunduğu mukaddes bir beldedir. Kudüs, Üstad Sezai Karakoç'un da dediği gibi gökte yapılıp yere indirilen şehirdir. Kudüs, Hakka açılan kapı, zulme karşı direniştir. Kudüs, ecdadımızın dört yüz yıl adaletle yönettiği bir İslam coğrafyasıdır. Ve maalesef Kudüs şimdilerde ise yeni bir Siyonist tehlike ile karşı karşıyadır. Siyonist işgalcilerin zulmü altında inleyen, bağımsızlık mücadelesinin yanında yaşam mücadelesi veren, İslam dünyasının içinde bulunduğu derin uykudan bir an önce uyanmasını bekleyen mazlum insanların yaşadığı topraklardır. Kudüs bilincini sürekli taze tutmadıkça bizler için kurtuluş yoktur. Çünkü Kudüs ümmetin aklıdır, ümmetin hafızasıdır.
Çok değerli kardeşlerim, Kudüs şairi Akif İnan'ın dediği gibi, Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde, bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum, sanki bir yeraltı nehri kaynıyordu. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde, götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyordu. İnşallah biz de onun da dediği gibi bugün burada Kudüs'ü, Filistin'i ve çok değerli oradaki Müslüman kardeşlerimizi hep birlikte kucaklıyoruz. Allah hepinizden ebeden razı olsun inşallah. Çok değerli kardeşlerim, dünyaya insanlık dersi vererek, mazlumlara kapılarını ve yüreğini açarak ev sahipliği yapan Şanlıurfalı hemşehrilerim, farklı inançların, farklı milletlerin bir arada barış, huzur ve güven içinde yaşadığı mübarek bir İbrahim'i şehirdir Şanlıurfa. Ancak ülkemizi de içine alacak şekilde yayılmacı hedefler güden Siyonist bir çeteyle şu anda karşı karşıyayız. Bu çetenin yakın gelecek hedefi aynı zamanda ülkemizin ve içinde yaşadığımız coğrafyanın sınırlarıdır. Kardeşlerim, bunu asla unutmayın. Anadolu, Kudüs'ün ve İslam ümmetinin son kalesidir. Merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın da dediği gibi Kudüs coğrafi değil, imani bir meseledir. Bu bilinçle her zaman birlik ve beraberlik içinde olmalıyız ve çocuklarımıza da bunu öğretmeliyiz. Evlerimizde, okullarımızda, camilerimizde ve sokaklarımızda da öğreteceğiz ki Kudüs kurtulmadıkça, Kudüs emin ellerde olmadıkça geleceğimiz sürekli tehdit altındadır.
Bugün Peygamberler şehri Urfa'mızda tüm dünyaya ve dünya Siyonizmine bizler yirmi birinci asrın Selahaddinleri olarak buradayız diye haykırmak için toplandık. Bizler yirmi birinci asrın Abdülhamitleri olarak buradayız diye haykırmak için toplandık. Ve bizler yirmi birinci asrın Erbakanları olarak buradayız diye haykırmak için toplandık. Bugün bu meydanda Şanlıurfa'mızda Filistin sahipsiz değildir, Kudüs sahipsiz değildir, Gazze sahipsiz değildir, mazlumlar sahipsiz değildir diye haykırmak için toplandık. Hayırla yad ediyoruz. Cenab-ı Allah onları cennetinde en yüksek makamlara ulaştırsın. Onları bizlere şefaatçi eylesin inşallah.
Çok değerli kardeşlerim, bizler millet olarak asırlar boyunca mazlumun yanında saf tutan ecdadımız gibi bugün de mazlumun yanında durduğumuzu göstermek için bu meydanda hep birlikte toplandık. Filistin sahipsiz değildir diye haykırmak için, Gazze sahipsiz değildir diye, Kudüs sahipsiz değildir diye haykırmak için bu meydanda toplandık. İşte bugün Şanlıurfa'da hep birlikte bu duruşumuzu ortaya koyuyoruz ve hep birlikte sesleniyoruz. Ey Siyonistler, yeniden Büyük Türkiye'yi ve İslam Birliği'ni mutlaka kuracağız ve bu yaptıklarınızın hesabını size mutlaka soracağız diyoruz.